Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada haksızlık görmek. Rüya sahibi, kendisini gururlandıracak önemli gelişmelere tanıklık edecektir. Makam sahibi olacağı gibi iş yaşamı da düzene girecektir. Maddi ve manevi hayatı düzene girecek ve sevdikleriyle güzel bir hayat yaşayacaktır. Hak ettiği yaşama kavuşacağı gibi dargın olduğu kimselerle de arasını düzeltecektir. Rüyada haksızlık görmek kişinin huzurlu biri olduğunu da gösterir.